Evet sevgili dostlar, kanalımıza ve ekranlarımıza hoş geldiniz. Roblox Evelyn serimizde, seri diyorum çünkü iki part korku map'indeyiz. Bir önceki seriyi bitirdik, part 1'i bitirdik biliyorsunuz. Part 2'ye geçtik, bakalım nelerle karşılaşacağız. Hoşumuza gitti, böyle bulmacalı, alengirli şeyler çok hoşumuza gidiyor bizim. Gerçekten hoşumuza gidiyor. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Kanala abone olmayı, videolara like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Gidelim mi part 2'ye geçelim mi?
Geçelim.
Evelyn, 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 2, 4, Evelyn. Hadi. Emre gel gel. Emre.
Baktı mı hala?
Emre, Emre.
Ha, ben şeyi kontrol ediyordum ya. Sayıları beni attı dışarı, dur. Geldim.
Bakalım Evelyn. Aa! Bakalım Evelyn'i kim öldürmüş abi?
Hareket etme at
Biz Evelyn'i öldüreni bulmaya çalışıyoruz değil mi? Yanlış bilmiyorum.
Galiba herhalde, bilmiyorum.
Doğru herhalde ya. Evelyn kim öldürmüş abi bu kızı ya? Kim kıymış bu kıza yani minnacık?
Kimin öldürdüğünden çok ona ne olduğunu araştırıyoruz galiba ya.
Abi. Evet. Peki peki. Olur olur. S S S. 1 2 1 2. Evet.
De anlarsın.
Bir önceki bölümde bu tacı bulmuştuk abi. Üstünde elmas vardı galiba. Pırlanta neyse artık onu da yerleştirdik. Lap yerleştirdik böyle. Bakalım şimdi ne bulacağız. Abi çok nem var ya. Acayip nem var. Türkiye genelinde bir sıkıntı var yani. Her yer nemli şu anda.
Bunlar Evelyn'in arkadaşı galiba. Evelyn'e ne yaptılar? Bunlar 4 kişi toplanıp bir şey yaptılar kıza. Bak ben söyleyeyim.
Bunun aynen öğrencilerin şeyi. Okulun bahçesinde karanlık gölgeler, hani böyle karanlık şeyler, gölgeler görüyorum diyor.
Ah Evelyn.
Aa okuyordum, devam okuyamadan gitti.
Ah Evelyn. Ah. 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 Bugün ikinci doz aşımı da oldum abi. Korona aşımızı da olduk. Üçüncü doz olacak. 6 ay sonra yani o da. Aşınız olun abi. Bak. Tedavisi bulunamayan, bilinmeyen bir hastalık için aşı gerçekten bulunmaz bir nimettir yani. Aa, okula geldik. Burada bir fotoğraf var abi. Soldaki Evelyn galiba. Sağdaki de best friend'iymiş. Aa. Bak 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 bak. Dolaplar açılıyor mu? Lan! Ninar gelmiş bizde.
Aha bir şeyler oldu.
Gelin gelin. Ayın öğrencisi mi lan bu? Evelyn.
Hmm.
Abi enaktar burada. Enaktarı alamıyorum. Ha, önce açmamız <laughs> gerekiyor galiba. Evet. Aa. Lockdown. Alarm. Özcan nerede?
Geldim.
Bilmiyorum ki.
Bu kim? 1827. Bu M. Marta. Aa, gel gel, açtım bu kapıyı açtım. Selamünaleyküm. Çarpım tablosu var burada. Bir
Hiç sevmem.
matematikle aram hiç iyi değildir. Kulp buldum. Kitaplarda bir şey var mı?
Ne yapıyor? 858'den 269 mu çıkacak?
Evet.
15 eder.
Bir
Sonunda 9 olacak.
kulp. Şu, bulduğunuz kulpu taksanız da nereye takacağız?
1589.
Bilmiyorum ki.
Bu bir kapı kulpu olmasın?
Aa gel gel. Bak bak, yok yok, burada burada. Bak. Ah.
Tahta kalemi buldunuz. C'yi işaretleyeceğim. Ha, iki şık arasında kaldı.
Hayır, işaretleyemiyorum ki.
Al, işaretlemeyeceğiz mi? Ne yapacağız? Şu kalemliğe koysana onu bir. Koyuluyor. Ha, masaya tırmandı.
Ah ki koydum.
Ha, demek ki.
Ah.
Aa, bir daha kalem çıktı.
Onu da koydum.
Başka başka. Aa.
Ne oldu? Ah buldum. İşaretleyemiyorum. Kalemliğe de koyalım. Koydum. Var mı başka bir şey? Ah saksı düştü. Enaktar. Choking. Çok ne bu, telaffuz edemedim ya. Choking. Az önce bir kız vardı. Nereye gitti o? Bura açılmıyor abi.
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa.
Aha.
Hayalet. Oğlum gelin gelin gelin.
Kız çıkmış oyundan korkudan.
Buldum buldum. Allah kahretmesin. Ah Evelyn ah. Ah kuzum, sana neler yapmışlar. Şuradan bari bıçak bıçak makas falan bir şey alak da üstümüze. Ah. Boya kutuları.
Çorba. Boyacı çorba çorba.
Tamam olur olur. Gelin yemek yapacağız.
Biliyorum hemen.
Bu çekmeceleri niye kilitlemişler ya?
Bunları nereye koyacağız? Acaba?
Bilmiyorum ki.
Masaya herhalde.
Bakıyorum işte.
Masaya herhalde. Ha evet, masaya masaya.
Ha, kase getirdim kase.
Ben bir tane kase koydum masaya.
Benim evimde de var.
Lan nereye gitti benim şeyim? Ha, kasenin içine şeyi koydum.
Aa bak bak bak. Yellow team beef. Green team tomato. Bak green'e mesela domates çorbası herhalde. Pembeye chicken tavuk diyor. Hepsine bir şey koyacağız. Yanlış koyma.
Yok yok, yanlış koymadım, doğru koydum. Tabak bulmamız lazım.
Tabak yok.
İşte bulacağız, tabak yok değil. Tabakları bulacağız.
Tamam bulalım.
Şu kutunun içinde yok. Aa, su akıyor bir yerlerden.
O suyun içinde olabilir ha.
Yok, suyun içinde bir şey yok.
Allah Allah.
Diğer odalardan bulacağız.
Zannetmiyorum diğer odada olacağını ya. Şu yerde bir şey var ama biri işemiş gibi böyle. Sarımtırak. Çok enteresan, çok garip. Aa buldum. Koyamıyorum. Konulmuyor. Önce bir suya mı tutayım?
Biraz uğraştırıyor, ilk başta koyulmuyor.
Evet, suya tutmak gerekiyor. Bak bak, koyuldu. Bunların içini dolduracağız. Nereden dolduracağız? Ha?
Çorbayla dolduracaksın abi.
Ne torbası?
<clears throat> Çorba koyacaksın tabakları.
Bende bir şey. Hani çorba mı var?
Var.
Bak maviye chicken diyor. Tavuk koyacağım maviye. Şey pardon. Pembeye chicken.
Koydum.
Pembeye chicken.
Koydum.
Ah gizli bölme açıldı, gelin.
Aa, geldi.
Allah!
<clears throat>
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. <laughs>
Bulmamız lazım ya. Burada yok muydu hiçbir şey?
Aldım, anahtar aldım.
Ya bizi niye sokuyorsun abi o zaman?
Evelyn burada.
Aa, sınıf ne olmuş?
E kaldı bir tane. E harfi, E harfi. Buldum. Hepiniz uyuyorsunuz mu lan?
Yo. Bir şey oldu.
Saat düştü. Under the sea. Ne diyor bu?
Bak şimdi bu okyanusun altında, yani okyanusu ya, akvaryumun altında bir oda var. Aynen bu.
Ha tamam. Yine bir şey var.
Nota bakalım.
Karalanmış bir not var. Art. Art kapısını açacağız abi. Stars. Art room gel. Buldum. Açtım. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Bak renkler neler?
Kim düşündü?
Bak bir sana şunu getireceğim. Bak buradan boyayı alacağız galiba. Fırça mı alacağız ya da? Hah. Bak fırçayı aldım. Aldın ya, gel. Önce şu moru al. Fırçanla.
Yeşil aldım yanlışlıkla.
Tamam. Gel gel. O zaman şuna vur önce yeşile.
3'e vuracağız.
Evet.
Aha. 1 mor. Moru aldım. 1'e geldim. O da tamam. 2 pembe. Kırmızıyı aldım. 4'e vuracağım. 4'e vurdum. 2 pembe. Enaktar aldım. Enaktar aldım abi, gel.
Bir dakika
Gelmiyorsunuz ama tek gidiyorum.
geliyorum bir dakika. Bir şeye baktım da. Ne tarafa gittin?
Burada burada. Arka arka.
Ha. Geldim. Ben bastım gidiyordum.
Açılmıyor bura.
Açamıyoruz burayı. Özcan.
Niye? Geldim.
Buraya da giremiyoruz. Enaktarı da aldık. Burada almadığımız bir şey yok.
Jeneratör odası burada. Anahtarı bulmamız lazım sadece. Üst kat da kapalı.
İşte o üst katın anahtarını verdi bize. Şurayı açtık ama üst katın bir anahtarı daha var galiba.
Aynen.
Dolapların içinde olabilir belki. Aha bir şey buldum. Bak burada.
Olabilir aynen. Üçgen.
Allah Allah, bu neymiş? Aa, kapı açıldı. Aa, ayin var burada.
Gir gir.
Dur dur. Bismillahirrahmanirrahim. Evelyn. Selamünaleyküm. Aa, koy.
Aa, bize yazı yazacak.
Hadi. Evet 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 hadi. Ben şöyle uzakta durayım da bir şey oluyorsa Emre olsun.
He, direkt otuş.
<laughs> Yazıyor bak. E E Hell, cehennem. Cehennem değil mi ya hell? Ha, hello diyecekmiş oğlum. Hello.
<laughs>
<laughs>
Evelyn yazıyor.
Abi çok pardon, arka camları açmak istiyorum.
Bize türrek diyor lan bu.
Ha, biri bunu kandırmış.
Kim kandırmış?
Ma
A Ma
Annesi kesin ya.
Marta. Marta. Marta.
Vallahi Marta.
Marta kimdi ki?
Ya Mart.
Marta, Marta.
Marta. Ya bu Marta isminde bir şey var ya.
Evet.
Marta kim diyor.
Oh.
Abi arkanızda. Hüseyin abi arkaya bak.
Deme. Aa selam.
Lan!
Ne haber?
Yandı lan!
Şey,
Alarmı hemen kapatmamız lazım.
Arkadaşlar beni
şurada ben bir yerde tüp gördüydüm. Yangın tüpü gördüm bir yer.
Nasıl kapatacağız ki?
Hayır hayır hayır, arkada.
Kapı kapalı.
Bakın gelin. Bak yangın tüpü aldım elime. Bir de şurada düğme, bir yerde düğmeler vardı.
Gel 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 gel. Evet evet evet, hatırlıyorum ben onu.
Önce onu yapalım isterseniz.
Şuradaydı galiba. Evet.
Yangın alarmı kapattım gel.
Kapattım.
Şimdi gidip söndürelim.
Kapattım. Her şeyi Marta yapmış. Ah be. Vay be abi. Abi söndür söndür, hemen söndür. Yandı tahta, yandı.
Geliyorum.
Tahta yandı. Tahta yandı. Aa, anahtar.
Aa, enektar.
Aa. Gene bir.
Ay inmeyelim ya. Bak not var ne yazıyor.
Aa.
Aa,
Arkadaşlar. Gelin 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 gelin.
geliyorum.
İleride ileride gördüm. Kırmızı ışığın altında bekliyor. Yeşil ışık yanarsa gelirim. Eyvallah. Allah kahretmesin. Aa, burada birinin yanındayım ben. Uzaklaşmayın lan, gitmeyin lan.
Bir yazı var ya ekranda.
Evet. Teşekkür etti bize.
Bir yere gitmiyoruz. Abi.
Ah. Aa.
Aa,
Biz buraya nasıl girdiysek bir yerden de çıkışı vardır.
Tabi tabi tabi. Aa, burada burada burada.
Aha tip burada.
Tacını alamadım. Tacı alacaktım.
Bitti. Bunun part 3'ü falan vardır herhalde ya. Çok saçma bitti.
Scan Face yani çok saçma bitti aynen.
Evet, çok saçma bitti abi. Büyük ihtimal vardır 3. partı. Abi ikinci partı da bitirdik. Bakalım 3.
<chuckles>
part var mı? Devam var mı? Ya gelecek bir şey olacak bakalım. Evelyn daha ne oldu çözemedik. Tam olmadı herhalde. Ya da İngilizcemiz zayıf geldi. Abi kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videolara like atıp yorum yapmayı unutmayalım.
Ha.
Bizlerle beraber oyun girmek isterseniz eğer, siz de Roblox oynuyorsanız eğer açıklama kısmından Discord adresimizin linki var. Dahil olabilirsiniz bize. Görüşmek üzere.